Herkese merhabalar. Bir Kendin Yap projesiyle, videosu ile sizlerleyim. E, bugünkü videoda parfüm şişelerinden dekoratif obje yapmayı göstereceğim. Ee, eğer takıldığınız bir yer olursa yorum olarak yazabilirsiniz alta. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum zaten. Bakalım nasıl objeler çıkacak, ben de merak ediyorum.
Hepimizin evinde E, kullandığımız parfüm şişeleri çöp oluyor.
İzlemeye devam edin.
Açıkçası çok şık dekoratif parfüm obje, şişeleri var ama hepsini çöpe atmaya ben bazen kıyamıyorum, saklıyorum. Sonra da birkaç ay sonra çöpe atıyorum. Nitekim çöpü boyluyorlar. Ee, bu nedenle e, Zülüş'ün işleri bloğunda gördüğüm bir çalışmayı çok beğendim. Ben de hemen videosunu çekmeye karar verdim. Umarım siz de değerlendirebilirsiniz. Ee, şişelerin şu mekanizmalarını kerpeten, bıçak e, yardımıyla şöyle bayağı bir uğraştım birazcık. Kestim, çıkarttım. Bunu yapamıyorsanız eğer eşinize, erkek arkadaşınıza elinize veriyorsunuz. Bütün parfüm şişelerinin bu mekanizmaları çıkartıyorsunuz. Ee, daha sonra cam boyası. Bu cam boyaları ahşap boyamalarıyla aynı fiyata olması lazım. Evet. E, satılıyor. Rengarenk, her rengi var. E, karıştırılıp da kullanabiliyor. yirmi bir gün e, yıkamadan tutarsanız daha sonra yıkayabiliyorsunuz. Sabitliyor kendini ama fırınlayıp da kullanabiliyor musunuz? Açıkçası ben de ilk defa kullanacağım. E, nasıl olacak merak ediyorum. Daha sonra pompon fırça. Bu fırçayı da şu şekilde uygulayacağız. E, dört kat atmak yetiyor diye yazmış e, bloğunda. Bir kap ve boyalar.
Güzel, ben
Yıkadım, kuruladım. Boya hazırladım. Hatta içinde birazcık da parfüm kalmış. Bunu da dökeyim ben bir yere şimdi. E, boyamaya başlayalım. Boyamızı pompon fırçamızı alıyoruz. Bu şekilde tampon hareketlerle kapanana kadar, bu şeffaflık camın üzerinde görünmeyene kadar yapıyoruz. Bu pompon fırçalar e, paketin içinde satılıyor. dört adet satılıyor. Büyük, küçük, orta boy, en küçük olması lazım. üç tane mi, dört tane mi? dört tane olması lazım ama bu şekilde boyuyoruz. E, pastel renkleri bu tarz işlerde kullanmayı çok seviyorum. Çok daha tatlı, çok daha güzel bir görünüm oluyor. Ama siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Zevkinize kalmış bir şey. Kurumasını bekledikten sonra Diğer kata atacağım. Her katta kurumayı beklemek çok önemli. E, çünkü eğer kurumayı beklemezse, kurumasını beklemezsek boyanı, boya sökülüyormuş üzerinden, camın çıkıyormuş. O nedenle ha, şimdiden çok güzel oldu. Bakalım sonuç ne olacak?
Şişeleri boyadım hepsini. Gördüğünüz gibi gayet tatlı oldular böyle. Ee, şimdi sıra geldi bunları süslemeye. Süsleme de size kalmış, sana, e, hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben şöyle Hobi Market'ten şöyle bir gül almıştım. Şunu boyayıp üzerine eskitip buraya yapıştıracağım. E, bunlara da stencil tekniği yapabilirim. Şunu olur büyük bir ihtimal. Şu şekilde koyup üzerine farklı bir renkli böyle pıt pıt yapıp deseni çıkartabilirim. E, dantel kullanabilirim süslemek için. Şöyle danteller var. Şu iplerden şuraya şu şekilde bağlayabilirim. E, kurdele bağlayabilirim. Bunda olduğu gibi bu şekilde. Bakalım ne olacak? Ben süslemeye geçeyim.
Ee, ne yaptım şimdi? Bakalım biraz. Ee, bu şekilde peçete dekupaj yaptım buna. Peki bunu nasıl yaptım? Şöyle bir peçetem vardı. Bu peçeteyi bu şekilde kestim. Şu gülü şuradan çıkardım. Şöyle oydum. E, açık renk olduğu için peçete dekupaj yaptım. Eğer koyu renkli olsaydı peçete olmazdı. Yapamazdım. E, peçete dekupajda şöyle peçete medium yapıştırmak için peçeteler üç katlı. Bunu bu şekilde şuradan ayıracağız. Tek katı alacağız. Güzel kenarlarından da şöyle alayım biraz. Bu şekilde koyduğum zaman mesela diyelim şöyle durmasını istiyorum. Açık renk olduğu için peçete dekupaj yapabiliyoruz. Eğer koyu renge boyasaydım ben bunu peçete dekupaj yapamazdık. Çünkü peçete kaybolur, görünmezdi. Unutmayın onu, önemli bir ayrıntı. Şu şekilde şu şekilde aplike ediyoruz buna. Gördüğünüz gibi gayet şık bir şey oldu. Şimdi diğerlerini ben yapmaya devam edeyim. Su bazlı vernikle vernikliyorum.
Bu şekilde vernikliyorum üzerine. Evet, parfüm şişelerinin bitmiş halini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ufak tefek malzemelerle şık objeler meydana getirdik. Ee, umarım siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çöp olmaktan kurtuldular. Hediye etmek için, evinizde kullanmak için güzel olduklarını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.